Gel.
Geleyim mi? Hiç uyumadın mı?
Uyumadım. Nasıl uyuyayım ki? Gözümü ne zaman kapatsam Ayvaz'ı görüyorum.
Kendini suçlama. Hem senin ne suçun var? Ayağa takıldı ve düştü.
Konuşmak istemiştim. Böyle olacağını tahmin edemedim.
Nasıl tahmin edeceksin ki? Hem ortada bir suç varsa yarısı benim. Geldiğimden beri bela açıyorum başınıza. Yine her şey benim yüzümden oldu. Ama sana karşı koyamıyorum. Elimde değil. Yanlış olduğunu da biliyorum. Bile bile, ne bileyim. Sonu da yok.
Alev, ben farklı mıyım sanıyorsun ha? Farklı mıyım? Yeğenimi evlendirmek isterken onun karısına aşık olacağım aklıma gelir miydi?
Ne olacak Doğan? Sonu nereye gidecek bu işin?
Ne olursa olsun. Sonu nereye giderse gitsin umurumda değil.
O kadar mı çok istiyorsun beni?
O kadar çok. Gel buraya. Alev. Gel dedim.
Hey Allah'ım, şu başımıza gelenlere bak. Ah Ayvaz ah!
Bir haber yok mu hala abla?
Celal daha gelmedi ki haber olsun.
Ya babam gelsin de ben de gideyim hastaneye. Çok merak ediyorum Ayvaz abiyi.
Tabii ya. Sana düştü tasası bizden önce.
Ya anne, böyle durumlarda da sen de hep bana takıyorsun ha.
Hey ya, ne dedi abla şimdi çocuk?
Bey kalkmadı mı daha? Nasıl olmuş? Bir şey anlatmadı mı?
Uğramadım yanına. Kızgınım ona dün geceden.
Bir çay verin bana.
Celal, Celal ne oldu? Ayvaz nasıl?
Hala kendine gelmedi. Doktor durumu pek iyi değil diyor.
O kadar ciddi mi Celal abi?
Ya biz Ayvaz abinin her zamanki sakarlıklarından sanmıştık.
Hastanede tutacaklarmış bir süre. Bey uyanmadı mı daha?
Kalkmadı. Yeğeni hastanede. O hala fosur fosur yatıyor. Ne geniş adam ya. Aa, nereye Celal? Kahvaltı etmeyecek misin?
İşim var işim. Kahvaltı mahvaltı istemiyorum.
Allah Allah. Allah Allah.
Günaydın.
Ne var Celal?
Ne var öyle mi? Asıl benim sana soru sormam lazım.
Sabah sabah canımı sıkmayacaksın değil mi?
Ne saklıyorsun Doğan?
Hiçbir şey sakladığım yok. Sen ne öğrenmeye çalışıyorsun?
Dün gece Ayvaz'ın başına gelenleri. Ayvaz'ın neden bu hale düştüğünü.
Nasıl?
İyi değil. Hem de hiç iyi değil. Kötü dedi doktor. Yoğun bakımda yatıyor. Bugün yarın polis girer olayın içine. Kaza mı diyeceğiz? Haberimiz yok mu diyeceğiz? Bir şey söyle ki bileyim.
Kaza bile değil Celal. Gözümün önünde ayağa kaydı ve düştü, o kadar. Anlıyor musun? Her şey bu kadar. Ne öğrenmeye çalışıyorsun anlamıyorum ki.
Ne zaman içinden çıkamayacağın bir şey olsa bağırıp çağırmaya başlarsın. Anlaşılan durum parlak değil.
Celal. Celal!
O kızdan uzak dur. Odamdan çıktı biraz önce. Olmaz Doğan. Yakışmaz. Bu defa ben de taşıyamam bu işin yükünü.
Bugün mü?
Bugün yarın. Daha ne bekliyorsun anlamıyorum ki. Biraz daha büyürse aldıramayacağız.
Binnaz. Ya bir gören olursa? Ya bir duyan olursa?
Duyulmadan, bilinmeden halledeceğiz. Merak etme. Bana bak. Neredeydin sen bütün gece? Daha yeni geldin odaya.
Hiçbir yerde.
Hmm.
Dolaştım biraz. Uyku tutmadı. Yürüdüm işte. Düşündüm falan.
Hı hı, hı hı. Sen onu benim külahıma anlat. Yürümüşmüş, düşünmüşmüş, uyku tutmamışmış.
Aa, yalan borcum mu var sana ya? Hem olamaz mı? Yemin mi edeceğiz bir de? Dolaştık işte.
Yemin et bakayım.
Seni inandırmak zorunda değilim, tamam mı?
Yalancı seni. <laughs>
Ne yapıyorsun kızım sen?
Yalan söylersen işte yersin böyle yastığı kafana.
Hmm, şimdi görürsün sen gününü.
<laughs> Gel, gel.
Aa, aa. Ay, <laughs> görürsün.
<laughs> Ay.
Şu halimize bak.
Senin yüzünden. <laughs>
Aa, burada ne oldu böyle?
Küçük bir kaza.
Asıl kaza dün gece oldu. Burada gülüp eğleniyorsun ama olanlardan haberin yok herhalde.
Ne oldu ki?
Ayvaz'ı hastaneye kaldırdılar. Kocanın durumu fena senin anlayacağın.
Ne olmuş ki?
Ayağa kaymış düşmüş. Başını çarpmış. Hastaneye gideceğiz. Hadi hazırlan sen de.
Bugün çok işim var. Hastaneye falan gelemem ben.